Sokak muhabbetlerimi, YouTube sohbetlerimi, YouTube, YouTube.
Sokak YouTube muhabbeti. YouTube sokak muhabbetleri.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Kayıttan mıyız?
Hani bu dünya.
Zeki, mesela kulağına daha önce at giren insan olmuş mudur şu dünyada, merak ediyorum. Kor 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 kor. Espri yapma. Espri yapma çocuk. Atımız var, neden kovboy şapkamız olmasın dedim. Tamamlayayım istedim. Bir sonraki bölümde de kırbacımla geleceğim. Peki. İlla kıskanacak şapkamı, yemin ediyorum ya. Vallahi. Sokak röportajı nokta com YouTube muhabbetlerine hepiniz hoş geldiniz.
YouTube muhabbetlerine hoş geldin.
Bugün çok e, sevilen
YouTube'da görüp de tanışma fırsatı bulamadığım insanlardan biriyle tanışıyoruz bugün ilk defa.
evet, Cem Korkmaz bizlerle bugün. Cem nasıl?
Cem Korkmaz.
Cem Korkmaz. Nasılsın Cem?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, hoş geldin.
İyi.
Ben de uzun zamandır sizle tanışmayı böyle e, bekliyordum ama bugüneymiş.
Ne güzel oldu.
Kısmet, çok memnun oldum.
İyi ki evimize geldin.
Evet,
Teşekkür ederim.
Çok mutlu olduk.
İyi ki davet ettiniz.
hoş geldin. Ama böyle kibarlıklarla
Ay böyle şey ama
Aman da aman.
<laughs>
e,
Sen iyi ki geldin sen.
karşılıklı. <laughs> Ay çok iyi ettiniz
ko
Sen iyi ki geldin ya.
ya. Nasıl gidiyor iş güç?
kolonya kolonya yok. <laughs>
Vallahi sen iyi ki geldin. Sen yani <laughs> hayat falan iyi değil mi? Her şey yolunda. Sıkıntı yok. Çok güzel.
Yolunda her şey süper abi.
Evet, çok...
Aman misler gibi.
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Daha iyi oldum var.
<laughs>
Bence çok kırarak şey yapalım. Hani şimdi çok yaladık ya. <laughs>
Hadi bakalım.
Şimdi bir eleştiriyle başla. Bize bir eleştiride bulun başla.
Abi bir kere sakallarınız olmamış.
Olmamış değil mi abi? Benim zaten yer yer çıkıyor. Buralarda çok çıkmıyor.
<laughs> Çift kale maç var gibi.
Kapatabildiğim kadar. Evet evet biraz öyle. Ne yazık ki.
<laughs> Vardır ya.
Ne yazık ki.
Sakallarımızın nesi varmış yani? Senin çift kalem maçı anladım da.
Benimki kötü abi.
O
Benimki kötü ama.
Seninki iyi, evet, seninkiler biraz
zaman bırakma.
Benimki bayağı fena abi. Yapacak hiçbir şey yok o konuda.
tıraş.
Almasa mıydık Cem'i ya? <laughs> Böyle sürekli bana sakal oynamalar, bir şeyler yapmalar. Ben bu arada gerçekten Türkiye YouTube, Türkiye'de YouTube deyince önde gelen isimlerden bir tanesi. Aklıma ilk gelen isimlerden bir tanesi Cem.
Doğru, doğru.
Çünkü e, YouTube'u takip etmeye başladığım zamandan beri neredeyse işin içindesin. Nasıl karar verdin? Nasıl yaptın? Nasıl oldu bu iş?
Aslında sizden daha yeniyim ben. Siz benden çok daha önce başladınız.
Hı hı.
Hı hı.
iki bin on dört benim girişim.
Hı hı.
Siz iki bin on ikide
on iki, evet.
Evet.
açtınız. Asıl ben sizi takip ediyordum YouTube takip etmeye başladığım zamanlarda.
Ne güzel.
Ya şöyle oldu. Ben e, zaten oyunculuk yapıyordum.
Hı hı.
Tiyatrodan gelen bir geçmişim var. Bir iki film projesi oldu. Onun arkasından bir şirket böyle bir projeye başlayacakmış.
Hı hı.
Mediacraft biliyor zaten arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir projeye başlayacakmış. Sunucu arıyordu. Ajanslarla görüşürken bana denk gelmişler. Sağ olsunlar, iyi denk gelmişler.
Hı hı.
Ben de çalışmayı tercih ettiler. Ondan sonra bu dönem başlamış oldu benim hayatımda. Oyunculuktan sonraki o YouTube dönemi başlamış oldu.
iki bin on dörtten bahsediyoruz.
iki bin on dört Temmuz hatta.
Hı hı.
iki bin on dört Temmuz'undan beri de YouTube'un bir şekilde içindeyim.
Hı hı.
İşte o şirketle e, anlaşarak bir ayrılığımız oldu. Daha sonra başka bir şirket kurduk şu anda, Şantiye adında. Onun da altı tane, o projenin içinde de altı tane kanalımız var.
Hı hı.
Oyun videoları, challenge'lar falanlar filanlar, işte YouTube'da yakında slime da yapacağım. Çok evet.
Makyaj da yapacağım.
Herkes <laughs>
<laughs> Herkes slime yapıyor. Slime makyaj yapıyorum zaten.
kaç kilo yapacaksınız? Kaç kilo yapacaksınız slime?
Valla ben rekorlara koşacağım. iki yüz elli gram yapmayı düşünüyorum. <laughs>
Walter White geldi aklıma. Buradan şerefle anıyoruz,
Walter White'ı saygıyla, selamla,
Walter White.
saygıyla anıyoruz. <laughs> Heisenberg.
selamla anıyoruz kendisini.
Contamination, contamination diye bağırdığı sahne aklımdan çıkmıyor onun da.
Ben seni Recep İvedik'te gördüm ya.
Evet, zaten Recep İvedik'le yani oyunculuk kariyerim son bulmadı da hani Recep İvedik'in hemen arkasından açılan bir YouTube kariyeri oldu bana.
Hı hı.
YouTube'da işte ondan sonra iş yapmaya başladık.
Adaya gittiniz mi gerçekten? Nerede çektiniz onu?
Ee, Maldivler'de.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten ne kadar da güzel değil mi?
Ne kadar güzelmiş. Niye?
Hiç öyle bir yer değil.
Anlatsana biraz.
Ben Türk topraklarında <laughs> yetiştiğim için toprak seven bir adamım. Yani orası gittiğinde bir kere tamamen kum.
Kum.
Her şey kum, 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 kum. En hiç yok.
Toprak yok mu ya hiç?
En basitinden şu bile rahatsız edici.
Allah Allah.
Hani burada güneş gördüğünde yere doğru, asfalta doğru yüzünü çeviriyorsun. Orada yere doğru yüzünü çevirdiğinde daha çok, daha sert bir ışık yiyorsun.
Kumdan geri geliyor.
Bir, daha pis bir güneş kremsiz gezmem mümkün değil. Ben bir gün sadece yarım saat güneşte kremsiz kaldım.
Hı hı.
Böyle cılk yaralar çıkmaya başladı vücudumda.
Oo.
Gerçekten çok sıcak, aşırı nem var.
Zor.
Ya anca balayına gidilir. Yapılacak pek bir aktiviten yok orada.
Klimalı odanda oturacaksın orada da değil mi böyle?
Evet, yani tek aktivitem var. O da odanda oturursun, halledersin.
Bu YouTube teklifi geldiğinde, şimdi bir oyuncu olarak veya başka şeyler yapmayı planlarken hani hiç bilmiyorsun ya, nedir abi bu YouTube diye düşündün mü, yoksa sen zaten başlamış mıydın iki bin on ikilerden YouTube'da bir şeyler var takip etmeye falan?
Yani takip açısından başlamıştım ama yapma gibi bir planım yoktu. Açıkçası buranın bir gelir kapısı olduğundan haberim
Hmm.
Hı.
yoktu benim. Hani hobi olarak yapılan bir meslek, bir iş gibi geliyordu bana. Mediacraft sayesinde öğrendim. O şirket sayesinde öğrendim.
Hı hı.
Gerçekten burasının böyle bir mecra olduğunu.
Hı hı.
Hı hı.
Hatta yani ben acaba burası televizyonla yarışır mı dediğim sırada YouTuber olunca dedim ki bu iş hani yarışır mıyı geçmiş ve yakın zamanda çok daha önüne geçecek.
Hı.
Ya hatta geçti, şu anda da geçmiş durumda yani bu iki senelik süreç çok da hızlı ilerleyen bir süreci var bu mecranın.
Geçti. İlerledi.
Ama evet, oyunculuk kariyerimde de hani oyunculuktan başka bunu yapmayı düşünür müydüm o dönemde? Henüz düşünmezdim, evet.
Peki bu iki sene sonunda hani sen YouTube'da bir şeyler yaptıktan sonra sana televizyon veya sinemadan bir şeyler geldi mi?
Yok.
Seni burada gördük.
<laughs>
Gelir misin?
Bu çocuğun yeri YouTube artık kalsın orada demiş.
Gelmedi mi? Daha keşfetmedi. Daha onun far- bir Aslı'yı biliyorum ben. Aslı İnandık, hani o kendi kanalını açtıktan sonra onu keşfetme du- durumları var.
Hı hı.
Bir de Miray.
İşini yapan insanlar çoklar.
Zaten var.
Hani buradan televizyona atlamak gibi bir plan, bu çok başka bir şey. Hani ikisi başka mecra.
Hı hı.
Hı hı.
Bunu bu amaçla da görmemesi lazım. Buraya girecek, YouTube'a adım atacak insanların, ben burada birazcık işte ünlü olurum, popülarite sağladıktan sonra birileri beni görür de televizyona alır.
Hayır, kesinlikle.
İkisi çok başka mecra olduğu
Fark bence de.
Hı hı.
için hani hiç öyle düşünmemeleri gerekiyor.
Kitlesi farklı, beklentiler bile farklı. Yani YouTube'da gördüğü kişinin olmasını beklediği bir şekil var insanların.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ya onu samimi görmek istiyor.
O rahatlık ve şey. Aynen.
Televizyonda ki zaten o samimiyet işlemiyor.
Çünkü burada altına yorum yapabiliyorlar, onu görüyorsun. Like, dislike, ya sana direkt istediğin her şeyi yazabiliyor. Ve aslında kanallarda biraz onların isteğine göre şekilleniyor. O yüzden onu da fark ediyor bu arada seyirciler.
Seni yönlendirebiliyor, evet.
Ve sen senin gibi hissediyor ki aslında kanal büyüdükçe mutlu oluyor falan.
Senin mesela takipçilerinden kendini geliştirmen açısından aldığın en önemli şey neydi?
O önemli.
Yorum. Aynen.
Sesim çok yüksek benim. Çok bağırıyordum ben. İlk bu işe başladığımda gerçekten çok bağırıyordum. Merhaba arkadaşlar.
Bunu ölçtük biz, yüz yirmi desibele kadar vuran da bir sesim varmış. Sonradan bunu fark edip birazcık aşağıya çektim.
Ha iyi.
Beni en çok geliştiren, en çok eleştirdikleri yön oydu, evet.
Bunu yazdılar değil mi? Yani abi biraz sesini kıs.
Ama ben hatırlıyorum o videoları, o sesinin yüksek olduğu videoları hatırlıyorum.
Kulaklıkla dinleyenler R I P falan <laughs> yazıyorlar böyle herkes.
Sol kulağımı kaybettim yazanlar. Peki YouTube'la beraber ne kadar değişti hayatın? Yani artık sokakta da tanınıyorsun, insanlar da çeviriyorlar seni falan filan olmuştur ama onun haricinde neler oldu?
YouTube'da şöyle bir şey var. Hani benim geçmiş hayatımdan tipolojik ve fizyolojik özelliklerimden dolayı zaten yolda her zaman bakılan adam oldum.
Hı.
Bu ne lan falan diye bakıyorlardı bana. Recep İvedik'ten sonra bir acaba o mu süreci oldu.
Hı hı.
YouTube'la iyice hani artık aa evet bu adam o adam bir karakter haline bürününce Cem sokakta şey olmaya başladı. Aa bu o. Resim çekelim. Bu çok hoşuma gidiyor. Hani resim çekmek isteyenler eyvallah. Canım ciğerimdir. Gelsinler, e, öpeş, öpüşelim, koklaşalım, resmimizi çekelim. Ama mesela kimisi var böyle.
Pişman oldu değil mi bunu söylediğine? Nasıl?
Ama kimisi var mesela gizli gizli çekmeye çalışıyor seni böyle diye. Hani olmadık yerlerde, olmadık anlarda fotoğraf verebiliyorsun böyle. Mesela bir tane otobüste yakaladım. Teyze beni çekiyor böyle. Böyle yapmış. Ben yanında oturuyorum otobüste. Beni çekiyor. Kendi de geri bayağı açık açık çekiyor yani. Böyle döndüm, o anda yakalandım. Şöyle bir poz, kim bilir onun çocuğu benim hakkımda ne düşünecek yani.
Sen çok fazla kanal ve aslında proje yaptın, içindesin. Ee, ve benim birçok kanalda görüyoruz seni hala e, yüzünü.
<laughs> Hatta çok bu konuda eleştiri de alıyorum.
Çok kanaldasın.
Abi her yerdesin artık diye.
Her yerde varsın. E, bundan sonraki e, ne düşünüyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bu yol nasıl bir yol senin için? Başka projeler var mı kafanda?
Ya tabii ki var. Mesela şu anda şantiye, yani e, kurduğumuz yeni bu şantiye C M S'inin altında altı tane kanalımız var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında izleyenler bunları farklı farklı insanların farklı kanalları olarak zannedip de işte Cem o bir orada bir orada onun kanalına da gittin, bunun kanalına da gittin gibi bir rahatsızlık duyuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunun hepsinin tek bir proje olduğunu bir fark ettirmemiz lazım. Belki bir hata yaptık biz bu projenin başında bu konuyla ilgili.
Hı. Hı hı.
Bunu hissettiremedik izleyiciye. Bunun dışında bu şantiye süreci tabii ki devam edecek. Benim bir dünya gezisi planım var. Çok yeni.
Hı.
Henüz hiçbir e,
Hı hı.
Hı hı.
tam böyle fizibilitesi, kritiği yapılmamış bir plan.
Hı hı.
Bir dünya turu planım var.
Hı hı.
Hem işte YouTuber'lığa devam edip normal yapmam gereken içerikleri üretip aynı zamanda gezerken de işte bir gezi e,
Hı hı.
Vlog tarzı.
gezi vlogu yapmak gibi bir planım var.
Süper.
Gelecekteki planım da bu iki senelik.
Sen bu dünya gezisine çıktığın zaman kimsenin...
Senlik. Yeni bir kıta keşfetsen adını ne koyardın?
Evet.
Yeni bir kıta keşfetsem.
Evet.
Evet.
Yani isim koymayı tercih etmezdim ben, e, böyle kavramlara çok inanmıyorum.
İsimsiz.
Çok mu, çok mu politik oldum?
Cem Ada. İnsanlığa üç e, önerin olsa ne, ne üç önerisi verirdin? Bir soruyu soramadım. <laughs> Verecek bir önerin üç tane insanlık. <laughs>
Hayat felsefesi olarak gerçekten sevmeyi benimsemiş bir insanım. Hani saygıdan çok çok daha önemli geliyor sevmek bence.
Hı hı.
Sevin, sayın, Ve anlayın. <laughs> Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Ya çok merak ettim lan.
<laughs> Hayalinizdeki iş nedir? Kirli İşler diye bir belgeselde izlemiştim.
Evet evet.
Yani pis işler, zor işler gibi o bir seriydi galiba.
Pis işler.
Üç, o, o, onlardan biriydi. Hangisinde çıktı bilmiyorum ama hayvanat bahçesi bekçisi, işte hayvanlarla ilgilenen falan filan.
Aha.
Öyle bir bayılıyorum ya.
Seviyorsun hayvanları.
Zaten bir sürü kedim, bir sürü köpeğim falan filan var şu anda da.
Kaç tane kedin var?
Ee, yeni yavruladı. Toplam nüfusumuz on şu anda.
Hey maşallah.
<laughs> Evde, evet,
Evde.
Senle yani seninle birlikte.
evde on, on. Evet, benim evde. Ben, siz on. Benle birlikte on bir.
Ha.
Hmm.
Benle birlikte on bir. Şu anda onu da kedi, köpek birkaç sorundan dolayı henüz alamıyorum ama yakın zamanda.
Evin içindeler mi yani bütün kediler?
Evin içindeler. Baya baya evdeler.
Zorlanmıyor musun ya on kedi?
Çok zor oluyor. Öf. O yavrulara,
Yani.
Tek başına mı yaşıyorsun sen insan olarak?
evet. <laughs> İnsan olarak tek
Evdeki bir insan, evde bir insan, on kedi.
Bayağı sen onların evinde yaşıyorsun gibi aslında yani.
Ya şöyle oluyor zaten, hani on kedi bir tane ayı olarak diyorum ben lanse ederken.
Yine geldi ya.
Kediler.
Bizim yine geldi
<laughs>
Biri dolaştırsın getirsin bunu geri.
ya. Şunun kakasını falan temizleyin de.
<laughs>
<laughs> Saçma sapan.
Şey yapan sifona falan o basıyor değil mi gidip öyle.
Tabii tabii. Senin böyle içeride bir kulun varmış değil mi, oraya yapıyor. <laughs> Ev bayağı onların çünkü yani. Dağılıyor kalmış.
Yatağı onlar kullanıyorlar zaten. Yatak onlara ait. Beni salona attılar. Ben salonda Pinokyo ile beraber yatıyorum.
Çok iyiymiş.
Pinokyo? Ben de...
Yani orada bir Pinokyo'm var da <laughs> salonda baktığım yerde.
Ha.
Hayal ettim sadece.
Çok iyi.
Bugüne kadar yaptığın en büyük çılgınlık nedir?
Çılgınlık nedir? En büyük.
Ya
Dünyanın en acı biberini yediğim bir video var. Belki en büyük çılgınlığım o olabilir. En son dönemde yaptım ama dediğim gibi minare tepesine çıkıp bağırmaktan, hani inşaatlardan ikinci kattan aşağı atlamaya kadar çok fazla çılgınlık yapmışlığım var.
Çok mu fenaydı?
Bunların seviyesi biraz daha düşük kalıyor. Ama acı biber gerçekten bir buçuk milyon.
Kaç Scoville'di? Yedin mi onu?
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu? Ye- şöyle mi yedin yoksa bayağı attın mı ağzına?
Baya bir parça şöyle bir biberdi o. Yani yiyeceğiz dedik. İlk on beş saniye hiçbir şey hissetmiyorsun. Orası böyle çok e, ferah bir tat, tadını alıyorsun.
Hı hı, hı.
on beş saniyeden sonra çok kötü. Ondan sonra bir üç saat çok kötü. Ağızdaki geçiyor yarım saat kırk beş dakika sonra.
Çok acayip.
Midedeki geçmiyor. Ondan sonra o bağırsaklara iniyor falan. Hep yani bütün süreci aslında burada izliyorsun.
Yaşıyorsun.
Biliyorum. O, ben yaşadım onu.
Fark ediyorsun hani sindirim sistemini
Biliyorum o hissi.
Çok zor iş abi.
görüyorsun yani içinde.
Seni çok takip eden, çok böyle izinden gelmek isteyen çok arkadaşımız var.
<laughs> Benim
Genç arkadaşımız var.
İzinden.
Onlara buradan bir tavsiye, ne yapsınlar, ne etsinler bu YouTube dünyasında? Adım atsınlar mı?
rol model rol model olarak çok yanlış birisini seçmişsiniz.
Ne, ne?
Bence bırakın. <laughs> Arkadaşlar yani sizi seviyorum. Evet, siz de beni seviyorsunuz. Teşekkür ederim. Eğer e, YouTube'a girme gibi bir amacınız varsa öncelikli olarak şunu seçmeniz gerekiyor. Yayın yapacağınız kitle ve o kitlenin neyi seveceğini bilmeniz ve gerçekten yayıncı anlayışıyla işte belirlediğiniz süreçte belirlediğiniz içeriğin girmesini gerektiğini, hani kuralları var bu işin. Eğer başarıya ulaşmak istiyorsanız bu kurallara uyarsanız başarı hiç kimse için uzak bir yerde değil.
Cem Korkmaz bizlerleydi. Çok teşekkür ediyoruz Cem'e.
Cem Korkmaz bizlerleydi. Çok teşekkür ediyoruz Cem'e.
Ee, Cem'in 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 kanallarını takip edin.
Cem'in kanallarını takip edin.
Şuralardan bir yerlerden, her yerden.
Hepsini bir yerlere zaten bir sürü çıktığı için her yere.
Hepsini, bütün kanalları takip edin. Bir sürü çıkıyor.
Bir düğmeyle hepsi takip ediliyormuş. Öyle bir teknoloji var.
Aynen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bay bay.
Esmer güzelim yarimle.
Kol kola gezelim.
Bravo!
I mean, we don't know.
Nihal?